Ekonomiyi konuşuyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şeyler?
Berbat durum. Çok kötü.
Nedir durumlar şu an?
Çok kötü. Her şey yüzde beş yüz enflasyon var. Hani siz de görüyorsunuz. Herkes de görüyor yani burada. Daha ne konuşulacak hiçbir şey yok yani şu anda.
Asgari ücret zammı sekiz bin beş yüz lira oldu. Size yetecek mi?
Bence yeterli değil. Çünkü bir kira olmuş sekiz bin lira, dokuz bin lira, on bin lira. Hatta burada bile bakabilirsiniz yani on bin liradan aşağı kira yok. Az önce şuradan üç tane simit aldım, üç tane ayran aldım, elli beş lira para ödedim yani. üç simit, üç ayran. Yani bu yıllık hani şey diyorlar ya, simit hesabı yapıyorlar ya, ona bile uymuyor bu yani. O yüzden berbat durum.
Ne zaman böyle oldu? Hep mi böyleydi?
Yani üç dört yıldır son işte pandemiden sonra hissettik bunları. Pandemiden sonra iyice durum kötüye gitmeye başladı.
Sizce düzelmesi için neye ihtiyaç var? Mesela asgari ücrete, emekliye ne kadar zam olması lazım bir şeylerin düzelmesi için?
Değişmesi gerekiyor. En az yüzde iki yüz olması lazım ki hani bir şeyler düzelsin ama şu anda hani ortalama yüzde otuz, yüzde kırk civarında bir zam oldu. O da yeterli değil.
Değişmesi lazım dediniz. Hükümetin değişmesi lazım. Nisan'da Mayıs'ta erken seçim olabilir. Ne düşünüyorsunuz? Değişir mi bir şeyler?
Bence zamanında olması çok daha mantıklı çünkü diğer taraftan biliyorsunuz normalde aday olunması yasak, e, kanunen öyle söylüyorlar yani. Erken seçim olursa bilmiyorum. Yine korkuyorum ama açıkçası hani belki de kazanma ihtimali vardır.
Yani Cumhurbaşkanı adaylığı net şu anda açıkladılar aslında. Tekrar aday olabilecek. Karşısına kim çıkabilir sizce?
Bence Mansur Yavaş. Kesinlikle Atatürkçü, ülkücü zihniyette. Yani bu ülkeyi kalkındırabilecek bir adam diye düşünüyorum. Hani İmamoğlu vesaire diğer hani diğerlerinin altılı masanın herhangi birini düşünmüyorum ama sadece Mansur Yavaş olursa kazanır, evet.
Kazanır diyorsun. Mansur Yavaş olmazsa Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konuşuluyor. Kazanabilir mi sizce?
Bence çok şansı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü biz nasıl söyleyeyim, Alevi olduğu için kendisi, hani bizim milletimiz ne kadar iyi bir adam olursa da olsun Alevi olduğu için oy vermez diye düşünüyorum.
Ya peki burada herkes şikayet ediyor ekonomiden. Bu kadar insan, herkesin söyleyecek bir şeyi var. Geçinemiyoruz diyorlar vesaire. Ona rağmen neden hala Tayyip Erdoğan'ı destekleyenler, kazanacağını düşünenler ve sizce diyorsunuz ki Mansur çıkmazsa kazanmaz.
Yani bu biraz da
Ne düşünüyorsunuz?
yani biraz daha takım tutar gibi, hani bizim milletimiz bu şekilde gerçekten de öyle yani yirmi sekiz yaşındayım ben, yirmi sekiz yıldır takım tutar gibi parti tutuyorlar. Hani bu şekilde bir yol alamayız. Gerçekten ülkemizi seven insanlarız biz. Hani bu ülkeyi de kolay almadık ama maalesef ki bizim zihniyetimiz biraz kötü bir.
Siz de burayı alabilir miyim lütfen? İkinci el giyiniyorum dediniz. Ee, geçinebiliyor musunuz? Siz de böyle alalım. Gençlerle bir konuşmuş olalım lütfen.
Geçinemiyoruz. yirmi sekiz yaşındayım.
Hı hı.
Çalışıyorum. Asgari ücretin bin lira üzerinde alıyorum. Vergi olarak altı yüz lira para kesiliyor. Evde beş kişi çalışıyoruz ama geçinemiyoruz.
Kira mı ev?
Ev kira. Sancaktepe'de en ucuz evde oturmaya çalışıyoruz.
Beş kişi çalışıyorsunuz.
Kardeşim evlenecek, nasıl evlenecek diye düşünüyoruz. Kimsede beş kuruş para yok. Yani iki bin on bir iki bin on iki senesi evet iyiydi, para vardı. En azından kalkınabiliyorduk. E şimdi para var. Dediği gibi üç simite elli beş lira para veriyoruz. Öğlen yemeğimizi, akşam yemeğimizi düşünürken ekonomi çok kötü yani. Ben gençliğim gittiğini düşünüyorum.
Aynı evde beş kişi çalışıyorsunuz, yine de geçinemiyorsunuz.
A, yok, aynı evde üç kişi çalışıyoruz ama geçinemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü az...
Peki neden böyle oldu?
Bilmem. Ben bir şey diyemem. <laughs> Ben çok konuşmam.
Ne zaman oldu? Son yıllarda mı böyle oldu?
Son yıllarda böyle oldu.
Hı hı. Asgari ücrete zam geldi, sekiz bin beş yüz lira oldu. Diğer zamlara da, yani asgari ücretin üstünde alanlara da yansıyacak mı?
Asgari ücrete zam geldi. Biz daha zamı görmeden, ben çalışan bir insanım. Yağa zam geldi, her şeye zam geldi. Yani kiraya direkt üç bin liradan beş bin lira oldu ki biz Sancaktepe'nin en dip yerinde oturuyoruz. Buralarda on beş bin lira kiralar. Bu kadar.
Her şeye zam geliyor sürekli olarak.
Evet.
Emeklilere de zam geldi, asgariye de zam geldi ama onu göremiyoruz dediniz.
Göremiyorum.
E şimdi erken seçim olması ihtimali konuşuluyor Nisan'da, Mayıs'ta. O zaman değişir mi bir şeyler?
Değişmez. Bu Türkiye'nin aklı değişmez. Ee, hala buradan geçerken bakıyorum Tayyip Baba'dır diyen insanların üstüne başına bakıyorum marka. Biz ne marka gördük ne bir şey gördük. Çalışan insanlarız ama üç kuruşa çalışıyoruz. Maalesef gençliğimiz tükendi. Bu kadar yani.
Yani e, beyefendiye de sordum, size de sorayım. Bu ekonominin bu durumuna rağmen neden hala Erdoğan'ın kazanma ihtimali yüksek gözüküyor?
Buna cevap vermek istemiyorum.
<laughs> Sizin adayınız var mı altılı masadan?
Var, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş gelirse kazanır mı?
Kazanır. Kazanır.
Peki o zaman ekonomi biraz olsun düzelir mi sizce?
Ekonominin düzelmesi üç dört seneyi bulur. Sonuçta devlet bir altyapı yapmak zorunda. Bu kadar giden paralar. Şimdi ben çok fazla siyaset bilmiyorum. Açıklamaları okuyoruz. O vakıftan o vakıfa aktarmalar var. Biz beş kuruşa çalışıyoruz burada. Önce devlet zengin olacakmış, sonra millet zengin olacakmış. Tayyipçiler biraz öyle söylüyor. Önce halk zengin olur, halk kazanır. Ondan sonra devlet bir şeyler yapar diye düşünüyorum. Halk açken devletin zengin olması hiçbir işe yaramıyor. Bu kadar.
Siz az önce bir şey söylediniz. Burada söylemek ister misiniz onu?
Söylerim ben Kılıçdaroğlu, ben demokrasiye inanıyorsa, Türkiye'de demokrasiye inanıyorsa ben e, şey olarak söylemem gerekir. Bunda bir şey yok.
Kılıçdaroğlu'nun mu aday olmasını istersin?
Şimdi şöyle, benim Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu arasında gidip geliyorum. Ama Türkiye'ye şu, bir de şu yer yerleşti. Belediye başkanı olan ben Cumhurbaşkanı olacağım, başbakan olacağım. Daha önceden genelkurmay başkanlarının seçilip de ondan sonra ben Cumhurbaşkanlığı adayım kesindir diye öyle bir zihniyet vardı. Şimdi belediye başkanlarına böyle bir zihniyet yaraş şey yaptı. Tamam, belediye başkanı olabilir. Türkiye'yi belki benim kanaatime göre veya şöyle onu iyi yapabilir diye düşünüyorum. Ama bu öbür türlü de şey yaptığın zaman Kılıçdaroğlu'na da yani destekleyenlerin bir kısmı da şey olarak belki de mecburen verecek.
O zaman kazanabilir mi sizce Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu dersem yani ülkenin şu durumunu düşünüp de bu kadar inatlaşmayı, ayrımı yapan, bu kadar kendi teorisini bak bilime karşı gelen, ben o ismini vermeyeceğim. Benim teorimdir diyor. Bütün dünya bilim olarak ekonominin, enflasyonun nasıl düşeceğini, ne gibi tedbirlerle düşüneceğini bütün üniversite şeyler, bilim adamları bunu Bunu söylüyorlar. Bunun uygulaması bu benim tezimdir diyor. Kendi hırsının şeyine bir bilime karşı geçittiriyor. E bunun zararını kim çekiyor? Biz çekiyoruz.
Peki e, Kılıçdaroğlu geldiğinde değişir mi ekonomi sizce, düzelir mi?
Ben Kılıçdaroğlu geldiği zaman hiç kimsenin elinde sihirli değnek yok. Bakın ben size söyleyeyim, Haziran'dan sonra veya seçim olduktan sonra biz bu, bu durumdan daha kötü durum yaşayacağız. Birdenbire her şey düzelmeyecek. E çünkü bir çöküntü var. Çöküntü var. E bu çöküntüyü gidermek için senin ekonomin, cebindeki paran azaldığı zaman ne yapacaksın? Ya kendini kısacaksın, kendini düzelttirmek için bazı tedbirler alacaksın. Ondan sonra o tedbirler sana faydalıysa o kendini yükselecek, o ekonomik durumu düzeltecek.
Nasıl düzelebilir? Nasıl ekonomi canlanabilir?
Valla ekonomi şeyinde şey olarak bugün ekonomi yönündeki teoriler neyse bilim yönünden o bir şeyleri uygularsak şey yaparız. Daha önceden bu Türkiye iki bin yılında da ekonomi çöküntüsü oldu, devalüasyonlar oldu e, şey olarak. Amerika'dan Kemal Dervişoğlu'nu getirdi. Bir, bu ekonomiyi iyi şekilde bilen insanı getirdi. Ne oldu? Bir sene, bir buçuk sene içinde bu bat, e, şey gene sıkıntı çektik ama iki sene sonra bir yükselmeye başladı. Bu bir gerçek yani, göz, yaşadık yani.
Dünyada olan ekonomik krizleri de biz atlattık, teğet geçti dendi o zamanlar ama son yıllarda böyle bir şey var.
O siyasi konuşmalar. O siyasi konuşmalar.
Son yıllarda net bir şekilde ekonomik krizi yaşıyoruz. Son yıllarda ne oldu peki?
Yaşıyoruz ya.
Neden bu kadar dibe çöktü?
E, son yıllar şimdi. Şimdi e, son yıllar pandemi dönemi. Tamam. Onu kabul ediyorum. Ukrayna şeyinde onu kabul e, ediyorum. Bunu bütün dünya etkilendi. Ama bütün dünya enflasyonu yüzde sekiz, yüzde dokuz yaşarken biz yüzde seksen beş kendi resmi rakamlarına göre ama ondan daha fazla. Biz bundan daha e, şeyini yaşadık. Gittik dışarıdan swap diye, swap'ın herkesin burada ne oldu? Para aktarımı, para değişimi yani e, şey olarak swap aldık. Param ver ki diyor ben Merkez Bankam ben paramı koyayım diyor. Orada dursun, benim param var. Ben senden para alacağım, cebime koyacağım. Diyeceğim ki benim param var. Bu benim param mıdır? Yok. E, bu duruma geldik.
Bir sürü şey ard arda geldi ve şu anda bunun sonuçlarını yaşıyoruz.
E biz swapları yaşadık. Öbür ülkeler Almanya şeyde swap'ı yaşadı mı? Başka ülkelerden alıp gitti de Merkez Bankası'na para mı koydu? Yok, bunu yapmadı. Adamlar sıkıntı, sıkıntı yaşıyor ama vatandaşına da o sıkıntıyı yaşattırmak için her türlü imkanı kullandırtırıyorlar. E, İBAN verip de vatandaşına gel bana yardım et demiyor yani. Anladınız mı?
Hı hı.
Ama işte
Şimdi emekliye yüzde on beş zam geldi. Cumhurbaşkanı da ki yüzde yirmi beş uygulayacağız dedi. Faydası olur mu?
ya şimdi şu faydası e, oğlum bir, bir geçici olarak bir iki aylık bir ferahlatır. Ondan sonra gene o şey yaşar.
Siz gençsiniz, çalışıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Emekli misiniz yoksa?
Yok, çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz. Peki siz geçinebiliyor musunuz? Emeklinin hali ortada.
Ya şimdi o kadar karışık ki her şey. En baştan alıp konuşmak gerekiyor. Ama konu o kadar uzun ki benim burada konuşmam saatlerce sürebilir. Ona da ne buradaki insanların sabrı yeter ne de benim dilimde artık o tüy olayı var ya, o şey olur.
O zaman çok kısa yoldan sorayım. Değişir mi, değişmez mi?
Ya şöyle söyleyeyim, demin bahsettiğini mesela ülkedeki her şey değişebilir. Zamanla her şey de iyileşebilir. Ama insanlardaki zihniyetin değişmesi önemli.
Ya ekonomideki açıkta kapatılır. O şu an çok övündükleri askeri savunma da geliştirebilir, eğitim de geliştirebilir. Ama bizim ülkemizi elden kaçırmak için her şeyi yaptılar. Yani buradaki bir sürü insan hep bahsediyor. Ben bu sizin gibi bir sürü YouTube'da kanalları izliyorum. İnsanlar konuşuyor, bir şeylerden bahsediyor. Ya ben yanlış zamanda yaşadım, ya yanlış gazeteleri okuduk, ya yanlış kitapları okuduk, ya yanlış belgeselleri izledik, ya bu insanlar başka bir şey yaşadı, başka bir şey gösterildi. yetmişlerde yağ kuyruğu vardı, ne şeker kuyruğu, un kuyruğu vardı. Bunun sebebi neydi? Ya kimse söylüyor mu? Ne, niye, neydi sebep? Ekonomi mi kötü? Tüp kuyruğu niye vardı ablacığım? Niye vardı? İşte niye vardı?
Biz yaşadık.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte sen Kıbrıs Harekatı'nı İngiltere'ye rağmen düzenlersen, düzenlersen o harekatı, sana bütün Avrupa, Amerika dahil ambargo koyar, elindeki malzemeyi bile sattırmaz, hiçbir şey de sana göndermez. Ama bugün bizim milletimiz biz yetmiş dörtte Kıbrıs'a girdik diye övünüyorsa o üç beş senede yokluğu çekmek için ya buna razı olacak ya da bunu hiç yapmayacaktı. Bunun sebebi bu mu? Ortak mıyız bu konuda? Bu gerçek değil mi? Demek ki neymiş? O zaman ekonomik değilmiş de olay. Bizim kendi başımıza yaptığımız askeri operasyonun çilesini çekmişiz.
E şimdi neyin çekiyor halk?
Şimdi mi neyi çekiyoruz? yirmi sene önce verdiği oyların ceremesini çekiyor. Başka da hiçbir şey değil. Yani kendisi ekonomi profesörü, işte çıktığı yerde ben herkesin paşasıyım oluyor. Ya şu an Üsküdar'a gelse belediye başkanı oluyor. Mahallemize gelse muhtar oluyor. Ankara'ya gitse cumhurbaşkanı oluyor. Askerinin başına gitse genelkurmay başkanı oluyor. Her şey benim diyor. Her şey benim. Yani bir laf vardır halk arası. Her şeyi bilen hiçbir... Her şeyi bilen bir bok bilmez aslında yani. Binlerce insanı işinden ettiler mesela.
Konuş gel. Sen gel.
Binlerce insanı işinden ettiler. Ne dediler?
Bir şey de biliyorsun, dinleyelim.
Uzun uzun cümleler kurmam ama
dinleyelim.
Gerek yok.
Öğrenelim.
Yok yetmişte. Şimdi şartlar farklı mı? Şimdi şartlar farklı mı?
Buyurun, buyurun,
Ne için farklı mesela?
Şu anda da Amerika sana karşı, Avrupa sana karşı.
Dış güçler mi karşı bize?
Şimdi, Evet. Şimdi savaş var yanı başında.
Bakın, iki bin...
Savaş var yanı başında. Niye
Savaş yüzünden mi ekonomi bu durumda şu an?
iki bin senesinde
Evet. savaş durumundan şu anda savaş Savaşıyoruz biz gizli gizli savaşıyoruz.
şu.
Çok pardon, Hemen döneceğim size.
tamam. P K Şu anda P K K olayını bitirdik mi?
Savaştan dolayı. Bitirdik,
bitirdik. Mi? Bitirdik. Bitmedi mi? Sence bitmedi mi?
doksan dokuz
Patlamalar oluyor bir yerlerde ama.
Nerede bir yerlerde? Siz tabii ki bunları bunları Nerede?
Taksim'de patlama olmadı mı?
Oldu.
Oldu.
Kim destekledi? H D P var, kim artıda var, C H P var.
C H P ve H D P yüzünden mi oldu evet. Patlama sizce?
Nereden geldi şeyi? Kobani'den gelmedi mi?
P K K bitti dediniz.
C H P'nin destek, C H P'nin desteklediği Kobani'den gelmedi mi?
P K K bitti dediniz.
He? Onlara P K K bile diyemedi C H P, senin dediğin C H P. P K K bile diyemedi yani.
Ya bakın, bakın kimse kimsenin verdiği oya veya düşüncesine.
Düşüncesine karşı olabilir. Bak verdiği oya karışamazsınız. Düşüncesine karışamazsınız. Ben de size karışamam. Biz insanız.
Herhalde insan.
Mesela demin bak bu arkadaş diyor ki mesela ben duydum sinirli biraz şeylere, mültecilere.
Ama bahçeleri
Sizin hiç akrabanız yurt dışına gitti mi?
Evin var mı evin? Kendi evin var mı?
Çalışmaya.
Yok, gitmiyor.
Çalıştın aldın değil mi?
Benim akrabam gitti.
Ben niye alamıyorum? Köpek gibi çalışıyorum.
Giden insanlar da bakın seksenlerde Almanya işçi aldığında bizim insanımızın tırnağına bile baktı.
Alamıyorum. Nasıl alacağım? Bir evde milyon oldu, nasıl alacağım?
Hastalığı var mı diye baktı.
O zamanlar almış işte bak, Tayyip'in zamanında alamıyorsun işte.
İşitti.
O zamanlar almışsın.
Dedi hastalığı yoksa sağlamsa alalım dedi.
Şu anda onlar orada iş adamı.
Bak biz de Türkiye'ye Suriyelileri alırken hiçbir kontrolden geçirmeden aldık. Ben buraya Suriyeli, Afgan gelmesin demiyorum ki gelsin. Ama düzgün, insan gibi olanı gelsin. Buraya sokulan...
İnsan gibi olanı yok mu işlerinde senin?
İşte diyorum ya insan gibi olanı gelsin. Biz buraya hırlı mı geldi, katil mi geldi, tecavüzcü mü geldi bilmiyoruz ki.
Bizim zamanında Almanya'ya gidenlerimiz düzgün insanlar mıydı? Mühendisler mi gitti oraya? İş adamları mı gitti?
Bak, bak ne diyorum?
Kim gitti? Sen, o senin dediğin gibi.
Suriye'nin ülkesi notu şey İncirlik üzerinden bombalanıyor yani.
Bak anlatmaya çalıştığımı anlamıyorsun.
Sen diyorsun neyi anlamıyoruz?
Ben diyorum ki zamanında seksenlerde
Buraya mülteci gelirken niye yani hayvan da bu insan yani hayvan değil ki yani hasta mı değil mi yani neye bakacağız onun yani?
nasıl yani? Ben diyorum ki seksenlerde bizim işçilerimizi alırken Almanya hastalığına bile baktı, tırnağına kadar.
Tamam da kardeşim, mühendis mi gitti oraya?
Ben de diyorum ki onu yapma. Sen Suriyeli geliyor.
Doktoru mu gitti oraya?
Suriyeli geldi mi buraya?
Doktoru mu gitti oraya?
Sınır kapısı sınır kapısını çekersin.
Mühendis mi gitti oraya?
Gel kardeşim.
Neden?
Senin sicilinde ne var? Sen katil misin? Cezaevinden mi kaçtın? Savaş var ya. Adam cezaevinden çıkmış gelmiş de olabilir buraya.
Orada Şii Sünni savaşı var yani.
Nerede? Burada yok mu?
Suriye'de yani.
Burada yok mu?
Var mı burada savaş?
Burada bizim halkımızda gizli olarak var ama var.
Yok yok. Türkiye'de hangi ne savaşı var?
Türkiye'de benim değil.
O senin gizli. O senin gizli.
Benim değil.
Hiç vatandaşta öyle bir şey yok. Bende niye yok da sende var?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu niye mesela mesela Kılıçdaroğlu niye kötü?
Ben niye söylemiyorum da sen söylüyorsun?
Bence kötü. Niye kötü?
Niye kötü?
Bu adam Kılıçdaroğlu kötü.
Niye kötü? Hayır hayır.
Niye iyi?
Bak anlatmaya çalıştığım mevzuyu siz baştan anlamıyorsunuz abicim.
Araştırın, araştırın kim olduğunu.
Kılıçdaroğlu'na direkt baktığında adamlar diyor ki içinden diyor ya ben konuşuyorum.
Araştırın bakalım kim.
Aynı ortamda oturuyoruz. Adam diyor ki bakın biz Türk'üz. Ben de Türk'üm. Adam da Türk, o da Türk. Dişine geldi mi Aleviler diyorsunuz ki böyle Alevi kim?
Ale, Alevi Alevi karıştırma şimdi.
Alevi değil ki. Müslüman kardeşim değil.
Şimdi or oralara bizim sorunumuz yok.
Bak anlatmaya çalışıyor.
Tamam mı?
Adam diyor ki ben diyor adama iyi adama benziyor ama Alevi diyor oy vermem.
Seni.
Ya bu ne alaka? Adam ülke yönetecek ya. Adam başka bir şey yapmayacak ki.
Tamam.
Yani bu adamı abicim herkes diyor.
Tamam o senin.
Bizim ülkemizdeki insanların çoğu biz Türk milleti olarak bu huya sahibiz. Genellemede öyleyiz.
Bunların kafasının içinde o var.
Genellemede öyleyiz.
Kafasının içinde o var, ayrı şey yapmayın.
Genellemede öyleyiz. Öyle değil.
Millet
Genellemede öyleyiz. Biz kimin arabasına biniyorsak onun türküsünü söylüyoruz. Öyle bir milletiz. O yüzden kaybediyoruz. Tamam mı? Adam biniyor diyor ki ya diyor işte diyor Kürtler şöyle Kürtler böyle bilmem ne falan. E abi işte yanında başka bir Kürt gelince ya benim Kürt arkadaşlarım var aslında onlar da iyi. Oğlum sen demin böyle diyordun. Niye şimdi kıvırıyorsun? Kürtler iyi kötü değil. P K K'lı teröristler kötü. Her Kürt P K K'lı değil. Bunu ayıramadığımız sürece hata yapıyoruz.
niye P K K'lı niye diyemiyor?
Bakın. Diyorlar diyorlar.
Nasıl Televizyonda çıktı Y P G'ye P K K diyemedi.
Diyorlar, diyorlar. H D P denen kuruluş diyemiyor şerefsizler.
Y Y P G'ye P K K diyemedi.
Onu anlamıyorsunuz abicim. Burada bir sürü var.
Terör örgütü diyemedi çıktı.
Yahu ben ne diyorum ki?
Niye diyemedi?
Onu diyemeyen H D P'li şerefsizler.
Y P G'ye P K K diyemedi. Hayır.
Onlar çıkıp diyebilse o halk arkasından der.
Senin, senin Kılıçdaroğlu diyemedi, çıktı televizyona. Birebir sordular bak Kılıçdaroğlu'na. Dediler ki Y P G'ye terörist diyebiliyor musunuz?
Bakın.
Ne dedi?
Bakın.
Almanya'sı, Amerika'sı, Avrupa'sı terör örgütü olarak ilan etmediği için biz de bir şey diyemiyoruz dedi resmen.
E, e şimdi aynısı, aynısını Tayyip Erdoğan da söylüyor.
Ee, e nasıl oluyor bu? Niye diyemiyor? Şimdi o adam Cumhurbaşkanı olsa yarın yarın or söylemiyor.
Aynısını Tayyip Erdoğan da söylüyor.
Kesinlikle söylemiyor.
Nasıl söylesin? Söyleyemiyor.
Ya söylemiyor, öyle bir şey yok.
Lan bir sürü S D G diyor, Y P, Y P G diyor, e, P K K'yı içinde kullanmıyor, diğerlerinin hepsini sayıyor.
Tamam mı? Yok. Tamam, hepsini P K K diyor. Terör örgütü diyor. Hepsi hep hepsini terör örgütü olarak kullanıyor.
Arap şey vardı ya burada, Kaşıkçı cinayeti
Ya hepsini terör örgütü olarak
Oo.
vardı ya.
kullanıyor mu?
Ya abicim kendisi de kullanıyor zaten, finansörü kendileri ya.
Kullanıyor. Tamam, hepsi terör örgütüdür diyor.
Kırmızı halıyla karşıladılar. Boş
Hepsini.
Ya gözünüzü seveyim.
versene ya.
Ben bir şey söyleyeceğim size. T R T'ye Abdullah Öcalan'ın kardeşi çıkartıldı. Bu konuda ne düşündünüz?
Vallahi hiçbir şey düşünmedim, tamam mı? Bazı şeyleri biz düşünmemize gerek yok. Tamam mı? Devletimiz, bizim büyüklerimiz, tamam, bunun milli istihbaratı var, şuyu var, buyu var. Onlar bizden daha iyi tartar onları. Tamam mı?
Onlar iyi bilirler diyorsunuz.
Tamam, onlar bizden daha iyi bilirler, tamam mı?
Biz biz şimdi burada ekonomiyi konuşuyoruz.
Ufak tefekçiler. Ben onlara bakmıyorum. Ben istikamete ben isti, ben istikamete bakıyorum.
Teşekkür ederim. Ben e, ekonomiyi konuşuyoruz.
Ekonomiyi mi göster?
Ekonomiyi sormak istiyorum size.
Sor.
Geçinebiliyor musunuz?
Sor. Çok şükür. Ne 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 versin bana ya?
Ekonomi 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 nasıl sizce?
Fabrikamı bağışlasın. Ne versin bana?
Geçinemiyoruz diyenler var.
Ekonomi şu an şu ortamda gayet güzel ekonomi.
Ekonomi güzel mi abi?
Evet, evet bence güzel. Bana ben ben geç kardeşim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Neresi mesela? Ne güzel abi?
Bak ben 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 elli iki yaşındayım.
Abi ben kırk yaşındayım. Ben böyle bir ekonomi görmedim.
Ben elli iki yaşındayım, sen kırk yaşındasın.
Evet abi. Evet.
Ben doksan doksan yedide memuriyete atıldım.
Çok bir şey yok aramızda. Evet. Evet abi.
Aldığım ücret bak dolar bazında dört yüz dolar, üç yüz elli dolar, dört yüz doları bulmadı. Şu anda yedi yüz sekiz yüz dolar civarında alıyorum.
Tamam.
Askeri ücret dört yüz dolar civarına çekildi.
Ama senin o gün o dört yüz dolar olan paran her şeyi alıyordu.
Şimdi bak, şimdi şimdi neye alıyordu kardeşim, neye alıyordu?
Şimdi alamıyor. Bana bugün üç bin lira versin ama benim üç bin liram on beş bin liralık mal alsın.
Ne? Ben şimdi şimdi daha iyi geçiniyorum ben aynı parayla.
Ben onu istiyorum. Nasıl geçiniyorsun abi?
Hata yapmasan geçiniyorsun.
Nasıl geçiniyorsun ya?
Hata yapmasan e, ayağını yorganına göre uzatırsan geçiniyorsun.
Abi ne demek? Niye uzatayım? Başka milletin insanı uzatmıyorken ben niye uzatayım ya?
Abi ya ben ben devlet memuruyum.
Ya niye uzatayım abi?
Ben devlet memuruyum. Aldığım maaş bana yetiyor.
Alakası yok. Niye uzatayım abi ayağımı yorganıma göre?
Yet bir dakika, bir dakika.
Ka- kamerayı kapamayalım.
Hanımefendi dedi ki yetiyor mu yetmiyor mu?
Sokakta yatıyorum. Ben de konuşayım, bana para veriyor.
Tamam, birazdan döneceğim size.
Yetiyor mu yetmiyor mu dedi. Ben yetiyor dedim.
Karnımı doyuruyorum.
Hı hı, yetiyor.
Ben memnunum dedim.
Peki bir şey diyeceğim.
Kendinizi bu kadar ufak görmeyin abiciğim.
Çarşıda pazarda, çarşıda pazarda her şeye zam geldi. Fiyatlar çok arttı. Bu neden sizce?
Tamam. Bana yüzde kırk verdi. Şimdi yüzde yirmi ver, yirmi beş verdi. Bereket versin. Ha, hamdolsun.
Neden arttı fiyatlar bu kadar?
Ben memnunum.
Bu kadar fiyatlar neden arttı?
E, enflasyon giderse o da onu artırıyor.
Benim anlayamadığım
Enflasyonun o kadar
Ne yapalım?
kardeşim.
Devletim beni kolluyor mu?
artmasının sebebi ne oldu?
Bir dakika.
Ya millet kendini küçük görüyor ya.
Devletim beni kolluyor mu?
Ya ben konuşayım sana.
Devletim beni kolluyor mu?
Kardeşim ben en
Kolluyor mu?
Kolluyor.
iyisine layığım.
Halk böyle kendi kendini yer sabaha kadar. Yukarıdakiler parayı götürürler. Boş boş konuşuyorlar. Dayı elli iki yaşındayım diyor, altmış beş yaşında gibi duruyor. Kendini çalışsın, fark etmez, biz de çalışıyoruz.
Çalışıyormuş.
Ben asgari ücret de almıyorum. Asgari ücretten kat kat ve üst para kazanıyorum ama geçinemiyoruz yani. Eskiden, şimdi ben tütün içiyorum, görüyorsunuz yani. Eskiden iki paket sigara alırdık, üç paket sigara alırdık. Bunlar her şeye zam yaptılar. Bunlar yine kazanacaklar bu halk olduğu sürece. Ben de reise oy vereceğim. Reis kazansın zaten. Bu millete müstahak yani. Sabaha kadar biz ömrümüzü verdik. Bizim gençliğimiz gitti. otuz beş yaşına geldim. Ne yurt dışına gidebiliyoruz, ne işimizden tatile gidebiliyoruz. Bizim Türk milleti garson olmuş, ayakçı olmuş, çöpçü olmuş. Bizim millet bunlara reva.
E, de, diyor ki vatandaşlar ben dört bin lira kazanıyorum, bana yetiyor, size yetmiyor. Neden yetmiyor?
Oturup pux yiyor.
dört bin, dört bin liraya acaba et alabiliyor mu?
Neden yetmiyor?
Sorun, sorun bir. Ona göre neye yetiyor? Anca şükür öğrenmiş. Şükür, şükür, şükür. Hazreti Muhammed'in hayatına baksalar zaten doğru düzgün dinimizi öğren, doğru düzgün dinimizi öğrenseler zaten böyle bir şey olmaz. Bizim halkımız böyle tartışıyor. Birbirlerini yiyorlar. Tartışmaya bile insanların şeyi yok. Neden? Çünkü durumları iyi değil. Sinirden herkes antidepresan kullanıyor.
Yani ekonomi bu halkı bu hale getirdi.
Tabii ki.
Sağlıklı beslenemiyoruz, hastanelere gidemiyoruz, ilaç kullanamıyoruz vesaire bir sürü şey.
Tabii ki. Tabii ki.
Ona rağmen peki neden hala memnun olduklarını söylüyorlar?
Çünkü bizim millet şükürcü bir millet yaptılar. Herkesi alıştırdılar. Enflasyon yüzde altmış beş açıklandı. yüzde altmış beş Rusya'da, Ukrayna savaş halinde. Ukrayna'da, Rusya'da bu enflasyon oranı yok. Bizim halkımız yüzde altmış beşlik enflasyon oranını açık, açıklandı, kabul ediyorlar ama bugün emekliye yüzde on beş, yüzde yirmi zam yapıldı. Emekli yine memnun. Yine konuşuyorlar. Ben anlamıyorum. Ben emekli de değilim. Ben çalışan, vergisini veren bir vatandaşım. Benim maaşımdan bu sene...
Yapmadı mı?
Ha, bu Bu ay benim maaşımdan üç bin liraya yakın vergi kesildi.
Yapmadı mı?
Ne için kesildi? İşte emekli için, memurlar için. Ama milletvekili maaşlarına bir bakın, biri de sorgulasın. Herkes Kılıçdaroğlu'nun peşine düşmüş.
Neden böyle oldu ekonomi sizce?
Ekonomi neden böyle oldu? Çok basit. Çok basit yani ekonomi neden? Üretim yapmıyoruz. Sürekli tüketim. Ülkede ülkede döviz yok. Zenginin parasına zengin katıyorlar. İşte devlet diyor ki paranı getir, dövizini getir, biz sana faiziyle para vereceğiz diyor. Nereden veriyor devlet? Cebinden veriyor. Benim senin vergimden veriyor ama bizim bir millete anlatmamız imkansız.
Seçimle de değişmez mi diyorsun?
İhtimal yok. Sistem değişmesi gerekiyor. Başkası da gelse aynı durum. Yani bu mevzu Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan mevzusu değil. Sabaha kadar bu Türk milletinin komple eğitim sistemi değişmesi gerekiyor. Bir nesil kayboldu. Artık arkadaki nesil, torunlarımız görürse belki ülke güzelleşebilir ama.
Ama siz yine de reise oy vereceğim dediniz.
Nasıl?
Reise oy vereceğim dediniz.
Reise tabii oy vereceğim. Bu halka müstahak. Reis gelsin hepimizi öpsün yani. Daha başka ne yapsın reis? Daha ne yapsın?
Düzeltebilecek kimse yok mu?
Yok, sadece reis düzeltir, güzel de düzeltiyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kim gelirse gelsin bu para açıklarını kapamak için seçimden sonra büyük yükler gelecek. Yani vergiler gelecek. Hepimiz çekeceğiz bunu. Bunu görmüyoruz. Basit bir örnek mesela bence. Geçen sene yedi buçuk liraydı dolar, öyle diyelim. Kesin rakam olmasa bile. Mazot, benzin de o dolaylardaydı. Şimdi ne kadar? yirmi lira. Dolar ne kadar?
yirmi lira.
Ha, en son söyleyelim. Petrolün varili altmış iki dolardı. Gene aynı şekilde bizim dolarımız almış başını gitmiş. Affedersiniz, başka şekilde mi biz alıyoruz? Bu parayla getiriyoruz o ham maddeyi. Ondan sonra başka bir şey söyleyeyim.
Hükümet değişse de değişmeyecek diyorsunuz ekonomi.
Hayır, yük gene halka gelecek. Halka gelecek. Gözüken o yani. Gelişme o vaziyette.
Nasıl düzelebilir sizce?
Valla kesin kararlar almak lazım. Tasarruf anlamında bir, ikincisi yatırım, maliyet düşürücü, üretimi arttırıcı. Bunlar olmadıktan sonra bir çare olmaz ki bu.
Erken seçim.
İhracat yaptık diye güzel, hoşumuza gidiyor. E, ithalatımız ne kadar? Arada yüz on milyar açık var. Bir. İkincisi, biz doğalgazı Rusya'dan alıyoruz, para ödemiyoruz. O ithalat değil mi? Kaç milyar dolar olduğunu bilmiyoruz değil mi? Bunların hesapları hep yanlış hesaplar. Bugüne geliş...
Karadeniz'den doğalgaz çıkartacakmışız.
E çıksın, mutluluk ama onun işlev haline gelmesi, ma- çıkarma maliyetleri bizi koruyacak mı? Sor.
Düşer mi fiyatlar?
E Y T'leri sordun. Onun bir cevabı şurada. Ben söylemiyorum. üç yüz altmış bin dört yüz bin kişi. Türkiye'de emeklilik muamelesi yapabilme kapasitesi sistemin. E, iki milyon iki yüz elli bin kişi var. Basit hesapla altı ayda emekli olur o kadar insan. Zaman kazanmak yani. Bize bir bal parmaklar.
Seçimi erkene çekerlerse Nisan'da Mayıs'ta olursa daha aday açıklanmadı ama ne olur sizce?
Bir şey fark et. Bir şey, bir şey fark etmez. Bir şey fark etmez. Bir şey fark etmez. Bakın, emekliye olacak zam yuvarlak rakam on altı diye bugünkü rakamla. Fazlası olur yüzde yirmi. Bunun hepsini vermeyecekler emekliye. Niye vermeyecekler? Mart'ta bir daha verecekler unutulmasın diye. Bak size bunu yaptık diye. Bunlar olduktan sonra siz gençlerin önü tamamen dikilir. Bir kayda vardır kızım. Yokuş böyle olursa çıkamazsın. Böyle olursa burada dinlenirsin. Biz böyle yokuşu çıkmanın peşindeyiz. Yanlışlık burada. Benim düşüncem bu kısacası.
Neden böyle oldu sizce peki?
Günü yaşadığımız için. E örnek vereyim. Akşama bakkal kasayı çekiyor. üç bin lira görüyor örneğinden. Sevindirik oluyor. Halk ağzıyla konuşalım. Ama iki bin altı yüz lira sermayesi var. Biz bunu hesap ettiğimizden bu hale geldik.
Zaten kalan kâr da vergilerle eriyor değil mi?
E tabii, e tabii. Biz bunu öyle şey yaptık yani.
E şimdi seçim...
Ben bir soru sorayım, cevabını kendim veririm.
Buyurun.
Hayatta herkesin yapmak istediği tek bir şey vardır. Nedir bu? Kaç yaşındayız?
Daha genciz. yirmi beş yirmi altı.
He, yirmi altı, yirmi beşte, yirmi dörde dönebiliyor musun?
Dönemiyoruz.
Bugün günlerden ne? Salı, ayın kaçı? Üçü, ikiye dönebiliyor muyuz? Bizim en büyük kaybımız ülke olarak kaybettiğimiz zaman.
Bir yerde taşınırız, evi yerleştirmek için üç gün uğraşır evin hanımı veyahut da evin sahipleri. Taşınırken üç kişi bir saatte boşaltır. Bütün örnekleme bu. Benim kendimce anlaşılır anlatmak istediğim bu.
Şimdi e, aday açıklandığında, altılı masadan bir aday çıktığında sizce Erdoğan'ın karşısındaki şansı ne?
Vallahi bugün bu konuları koymak erken bir düşünce. O kadar çok gelişme var ki hani Süleyman Demirel'in bir lafı var. Onu tekrarlama gerek yok. Herkes ortalama biliyor bunun ne olduğunu. Çok erken yani. Çok erken. Günü yaşıyoruz, günü. Bütün şeyler. Hepsi.
Komple bütün ekonomik yapının, devletin e, bakış açısının değişmesi gerekiyor değil mi?
Öyle tabii ki. Öyle. Bakış açısıyla beraber.
Sadece hükümet değişince olmayacak.
Liyakatlı insanlar öyle. Başka bir örnekle giderim. Benim kendi düşüncem bu. Benim yaşımdakilerin çoğunun düşüncesi bu. Ben altmış beş yaşını bir gün geçtiyse, mülküm varsa satmak için bir vekalet verdiğim zaman sağlık raporu almam lazım. Bence Türkiye'yi idare etmek değil, dünyayı idare etmekte yaş altmış beşi geçmemeli. Amerika Başkanı uçaktan düştü kardeşim ya. Adam dünyaya hükmediyor. Katılır mısınız, katılmazsınız bilmiyorum.
Bir şey satmaya kalksa sağlık raporu isteyecek insanlar, istenecek.
Benim düşüncem bu. Evet, ama beni idare edecek adam yetmiş beş yaşında ya.
Gençler mi gelmeli artık?
Tabii orta yaş ve gençler liyakat gelmeli, liyakat. Liyakat.
Var mı peki böyle bir aday şu an? Genç, orta yaş.
Onu halk araştıracak, bulacak. Ben milletvekili olduğum zaman örneğin Bartın'ı bilmem lazım. Bartın'la ilgim yok. Bartın'dan milletvekili seçiliyorum. Ana temel burada. Öyle bir aday araştır.
Gelen adaylar da zaten vasıfsız.
Zayıf kalıyor. Bütün partilerde zayıf kalıyor bence yani. Bakın bir örnek vereyim. Beykoz cevizi meşhurdu. Zamanında isim vermeyelim. Muhtarların teşvikiyle oraya baz istasyonları kuruldu. Ceviz resim gibi. Aday olsunuz içi simsiyah çürümüş. Baz istasyonu onu mahvetti. Demek istediğim bu. Kim an, ne anlıyorsa onu anlasın.
Çok temelde sorunlar, sıkıntılar var diyorsunuz. Bu yeni olan bir şey değil.
Tabii tabii. Liyakat, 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 liyakat.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İyi günler.
Hepimizin şansı kısmeti açık olsun.
İnşallah.
Bu da yerine gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.